Trendtopic kanalından herkese merhaba futbol severler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle transfere geçmeden kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Fenerbahçe bombayı patlattı ve Premier Lig ekibi Aston Villa'nın genç Kolombiyalı golcüsü Jhon Durán'ı kadrosuna kattı. Bu transferin perde arkası, oyuncunun özellikleri ve Fenerbahçe'ye neler katabileceğini sizlerle paylaşmak istedim. Kolombiya doğumlu, mevkisi santrafor, 1.85 boyunda ve Duran sağ ayak. 2022'de Chicago Fire formasıyla MLS'te dikkat çekmişti. Ardından 2023'te Aston Villa tarafından 16 milyon euroya transfer edildi. Jhon Durán'ın yaşı genç, hızlı, güçlü ve dinamik bir forvet. Ceza sahası içinde etkili, savunma arkasına koşulları çok tehditkar. Yaşı genç olmasına rağmen fiziksel olarak Premier Lig temposuna uyum sağlamıştı. Zaman zaman kanatta da görev alabiliyor ama asıl gücünü merkez forvet pozisyonunda gösteriyor. Tabi Tadic'in ayrılığı, Edin Dzeko'nun ayrılığı, bunlar Fenerbahçe'yi üzmüştü. Ama Jhon Durán Fenerbahçe'ye ilaç oldu diyebilirim. İddialara göre Aston Villa ile yapılan kiralama ya da bonservisli anlaşma sonrasında şu anda Fenerbahçe Duran'ı kadrosuna kattı ve İstanbul'a gelmeyi bekliyor Jhon Durán. Teknik direktör Jose Mourinho'nun özellikle güçlü ve hızlı bir forvet istemesi üzerine tabii ki de bu fırsat kaçmazdı ve Jhon Durán Fenerbahçe'ye transfer oldu. Tabii Duran hem Süper Lig hem Avrupa Kupaları için potansiyelli bir golcü profili sunuyor. Hızlı kontra atak futbolunda büyük rol oynayabilen bir oyuncu. Yaşı genç ama agresif oyunu Fenerbahçe taraftarının hoşuna gidecektir. Eksik yönleri var tabii. Son vuruşlarda istikrarsızlık gösterebiliyor. Bu yönünü Mourinho ile geliştirebilir. Keza fazla bir antrenman yapabilir. Ve bildiğiniz üzere Türkiye Süper Ligi'nde bu tür futbolcular çok daha fazla geliştiriyor kendini. Tabii bu çocuk bence iş yapar. Ali Koç bence bu kez tam isabet bir transfer yaptı. Bakalım, görelim. Osimhen de Galatasaray'dan ayrıldı. Abone olmayı unutmayın.